Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Ee, Balık burcunda bir dolunay ve aynı zamanda da dolunayla birlikte tutulma vardı. Ee, bu tutulma da olduğu için bu dolunayın etkileri dört aya kadar sürecekmiş. Ee, bundan dolayı da ikiz alev dual ruhlar için bir dolunay, dolunay enerjileri ve e, almamız gereken mesajlar. Buna yönelik bir video hazırlayacağım. Yani bunu şu yüzden söyledim. Dolunay geçti, on sekiz Eylül'deydi diye düşünmeyin. O dolunayın etkileri sürmeye devam ediyor. Ee, öncelikle bir bakalım güncel enerjilere. İkiz alev dual ruhlar. Hmm. Eril enerjinin enerjisine bir bakalım önce. Bakalım güncelde. Kupaların kraliçesi. Asa üçlü, tılsım kraliçesi. Hmm. Şimdi öncelikle eril enerji arada kaldığı bir gündem yaşıyor. Seçim yapması gereken arada kaldığı bir gündem yaşıyor. Ee, peki bu dişiyle ilgili mi? Bir bakalım. Evet, dişiyle ilgili. Dişiyle ilgili. Gündeminde dişil verdi. Ee, ama şöyle aranızdaki engeli de verdi gündeminde. Yani sizin aranızda bir engel var ise e, o engeli, o engelle birlikte dişili de düşünüyor İkiz alev eril. Ee, seçim yapması gerektiğinin artık tamamen bilincinde. Ee, ama sanki ek olarak önüne başka başka engeller de çıkıyor. Yani e, aslında bu engelleri kendisi sanki kendi önüne çıkartıyor gibi. Hani tam böyle e, gerçekten düşünmeye başlamışken ve e, tam böyle kalbinin sesini duyacakken sanki hemen kendini geri çekiyor. <clears throat> E, hemen sanki hayır düşünmemeliyim, şimdi olmaz gibi bir enerji çalıştırıyor sanki. Özellikle dişil aklına geldiğinde böyle bir enerji çalıştırıyor olabilir ama aslında e, zaten hep aklında bunu bastırmaya çalışıyor. Ve artık e, aranızdaki engel her neyse o bunu, yani daha doğrusu ikiz alev erili bunu atmış durumda olarak geldi. E, gündeminde direkt dişili verdi.
Ve dişilin ne kadar değerli olduğunu da tekrardan, e, bir şey yaşayacak sanki. Tekrardan dişilin aslında ne kadar değerli olduğunu, aslında kendisinin içten içe dişile değer verdiğini, e, bunu her ne kadar gizlese de veya üçüncü yani, e, dünyevi boyutta hiçbir şey belli etmese de tam, hatta belki tam tersini, e, gösteriyor dişile. Hiç değer vermediğini gösteriyor belki. Ama aslında işlerin öyle olmadığını içten içe fark ettiği bir gündemi var bu dolunay sürecinde. Ve iletişim isteğini verdi bir yandan. Ee, bir devam alalım. Evet, blokaj. Hı hı. Ee, aslında şöyle, e, iletişim isteği var ama bir yandan da kendi iletişim isteğinin önüne kendisi duvar örüyor sanki. Yani, e, burada direkt mektubun önüne dağ kartını attı. E, tam böyle harekete geçecekken, e, belki dişinin fotoğrafına bakıyor ve tam böyle onu ne kadar özlediğini hissedip bir adım atacakken hayır diyor, hayır olmaz. Yani bunu herhangi bir şeyden dolayı yapıyor olabilir. Belki gerçekten dişile gelmesini, e, engelleyecek faktörler olabilir kendi hayatında. Belki, e, kendi kendini hala bastırıyordur. Uyanışa hala, e, direnmeye çalışıyor olabilir. Ama burada, e, direkt güneş kartını verdi. Yani o iletişim eninde sonunda kurulacak ve çiçeklerin önüne, e, güneş kartını verdi. Evet, şu an belki kendi engelini kendisi koyuyor. Belki kendisi koymuyor ama gerçekten hayatında, e, dişile ulaşmasını engelleyecek faktörler, durumlar veya kişiler var. E, ama bu engeller ortadan kalkıyor. Direkt güneş kartını verdi. Ve, e, bu iletişim belki tam beklediğiniz zamanda olmasa da bir adım gelecek olarak görünüyor. Eğer ki, e, hiç iletişiminiz olmadıysa şimdiye kadar, e, size sizin farkınızda olduğunu, farkında olduğunu, sizi düşündüğünü gösterecek bir işaret de yollayabilir eğer böyle bir durum varsa. Peki. Genel olarak gündeminde ne var? Topraklanma, ağaç kartı. Bu görünmüyor sanırım. Şöyle alalım. Hı.
Dağ kartı, kuvvet ve vaat kartı, yeni ay ve masumiyet. Hmm. Şimdi şöyle, aslında eril enerji bulunduğu yere çok alışmış. Yani bulunduğu yer derken bir e, şehri, bir mekanı kastetmiyorum. Şu anda hayatının her neresindeyse kendi hayatının, e, mesela her gün ne yapıyorsa, e, diyelim ki her gün işe gidiyor, her gün aynı insanlarla muhatap oluyor, çevresi hep aynı kişiler belki. E, işte buna çok alışmış. Çok alışmış ve aslında burada yine dağ kartını verdi. E, bu alışkanlığından sıyrılmak istemiyor. Çünkü biliyor ki gerçekten kendini dişile açarsa, hayatında gerçekten dişile yer açarsa, yani dişili hayatının merkezine e, alırsa tüm bunları arkasında bırakması gerekecek. Tüm bu alıştığı çevreyi, insanları, belki bu insanlar da sizin aranızdaki engellerden birisi. E, yani iş yerini belki, belki gerçekten siz yani dişili hayatına aldığında işini de değiştirmek zorunda kalacak. İşte o kadar köklenmiş ki, o kadar alışmış ki daha yani bağımlılık bile çalıştırıyor olabilir. Bağımlılık mutlaka bir sigara, alkol vesaire olmak zorunda değil. Herhangi bir değişikliğe kendini kapatmış. İşte bu zaten onun önündeki dağ bu yani. Ee, aslında önüne kendisi duvar örüyor. Ve aslında biliyor, biliyor dişille ilgili. Belki vaatler verdi gerçekten dişile zamanında. Ee, ya da vaat vermese bile e, dişiyle birlikte olma hayali içten içe var. E, ama ve bu arada masum, çok masum görüyor dişili. Gerçekten çok değerli ve masum görüyor. Ee, ama işte kendi önüne engeller çekmiş. Daha doğrusu kendi hayatındaki, kendi yaşam tarzı, kendi hayat stili e, o kadar buna alışmış ki bu onun önünde e, engel teşkil ediyor. Şu an için bunu değiştirmeyi göze alamıyor olabilir. Ama bakın burada güneş kartı geldi. Burada da sonuçta bu dağın önüne vaat kartı geldi. Yaşanması gereken bir aşk var dişille erilin arasında. Ve çocuk kartı yeni başlangıcı da e, simgeler. Çok masum, tertemiz, e, yeni bir başlangıç e, ufukta var aslında. Var ama e, eril enerjinin biraz daha zihninden çıkıp biraz daha kalbine eğilmesi gerekiyor. E zaten biz dolunay açılımı yapıyoruz. Demek ki dolunay ve tutulma süreci eril enerjide bu konuları, e, bu konuların üstüne düşüyor. Yani e, şimdiye kadar neye alıştı, neye tutunuyordu? E, Neye karşı bağımlılık çalıştırıyordu? Artık bunları hayatından çıkartması gerektiği bir sürece girmiş eril enerji. E çünkü burada e, aslında kalbinde taşıdığı e, dişili, e, dişiyle ilgili çok masum, tertemiz, bembeyaz bir sayfa açması ve kavuşabilmesi için, e, o aşkın dünyevi boyutta da yaşanabilmesi için aslında e, bunlar gün yüzüne çıkıyor eril enerjinin hayatında. Şimdiye kadar tutunduğu şeyler, e, şimdiye kadar bastığı zemin ayağının altından kayabilir eğer hala direnmeye devam ederse. Yani böyle bir gündem verdi. Zaten ikiz alev erille dişinin yaşayacağı aşk dünyevi bir aşk olmayacağı için diğer insanlara da çok iyi gelip diğer insanların da e, frekansını, titreşimini yükseltecek bir aşk olacağı için e, sistem bu aşkı zaten destekliyor. Yani onun için erilin bu aşkın önüne koyduğu her ne varsa onları erilin hayatından e, ister güzellikle ister zorla çekip alacaktır. Ve bakın kader tanrıçaları geldi. Evet, çok kadersel bir e, süreç. Bu aslında açılımlarda çoğunlukla çıkıyor eril enerjide. Ama sanırım bu süreç e, çok hızlı da işlemiyor da olabilir. Daha böyle arka planda. Belki size hiç e, rengini belli etmiyor eril. Ama aslında bir süredir zaten e, kadersel bir süreç yaşıyor. Ama şöyle, bu kart geldiğine göre, bu kader tanrıçaları kartı, bu süreç hızlanıyor artık. Ve çünkü artık zirveye çıkması gerekiyor erilin. Alt katmanlarda sıkışıp kalmış, zirveye çıkması gerekiyor. Ve adil davranmadığını biliyor. Adil olması gerekiyor. E işte sistem buna zemin hazırlıyor zaten. Ve bakın çok düşünüyor. kırk dört numarayla birlikte çok düşünüyor. E, hem kendi hayatını düşünüyor. Bu kadar e, alıştığı şeyleri düşünüyor. E, özellikle dişil enerjiyi düşünüyor. kırk dört numarasıyla birlikte. E, yani neyi nasıl yapması gerektiğini eril düşünüyor. Güncelde dolunay ve tutulma sürecinde bu konulara ışık tuttu demek ki dolunay ve tutulma. Evet, onun hayatında e, böyle sağlamca tutunduğu şeyler e, hayatından çekip alınabilir. Evet, böyle bir mesaj geldi. E, şimdi o zaman dişile bakalım. Bakalım dişil enerji.
Bakalım dişil enerjinin gündeminde neler var? Dolunay ve tutulma sürecinde ikiz alev doğa ruh dişilin gündeminde neler var? Ben bazen sadece ikiz alev diye olabilirim. Eğer doğa ruh olduğunuza inanıyorsanız lütfen siz ona göre alın. Bakın çok güzel iki kartı birlikte attı. İmparatoriçe ve savaş arabası. Dişil enerji artık kendi imparatorluğunu e, ilan ettiği, gerçekten kendi gücüne, kendi e, öz değerine uyandığı bir sürece geçmiş. Ve artık e, pasif değil dişil enerji. Eğer ki bir süredir sizin yaşam enerjiniz e, yoksa, yani çok düşükse, e, genel olarak hiçbir şey yapmak istemiyorsanız, hatta belki bir kısmınız erili bile hissetmiyor, sevgiyi bile hissetmiyor olabilir belki bir süredir. E, eğer ki buna uyumlananlar varsa artık hayat enerjinizin, neşenizin yerine geleceği, yani imparatoriçe olduğunuzu artık iyice hissedeceğiniz, hatta e, ikiz alev doğa ruh eril de buna yönelik işaretler yollayabilir. O işaretler sizi besleyebilir. Mesela sizi e, gözlemlediğiniz, siz, mesela sizi gözlemliyor e, eril ve siz bunu bir şekilde hissedebilirsiniz bu süreçte. Bir şekilde onun o olduğunu, eğer sosyal medya kullanıyorsanız mesela e, veya başka bir şekilde size bir işaret gönderebilir ve bu sizin yine e, hayat enerjinizi arttırabilir. E, içinizde uyuyorsa eğer ki o aşk bir süredir e, o aşkı, sevgiyi hissetmiyorsanız erille ilgili, e, tekrardan o duyguları ateşleyebilir, uyandırabilir. Direkt imparatoriçe e, aslında ne kadar değerli, ne kadar e, özel olduğunu e, hissettiği bir dönem dişil enerjinin ve uyanış kartı, mahkeme kartı geldi. E, dişil enerjinin hayatında, dişilin de hayatında bırakması ve çıkartması gerekenler olabilir. Bazı insanların gerçek yüzünü görmesi gerekiyor olabilir dişilin. Burada erili kastetmiyorum. Ee, belki çok güvendiği birileri var sevgili dişil enerjinin. Ama hayır diyor. O kadar güvenme. Yani e, bilmediğin şeyler olabilir. Yeni bir şeyler öğrenebilirsin. Belki bu bir dost, belki e, aileden birisi. Ama e, kendinden, e, kimseye kendinden çok güvenme Böyle bir mesaj olabilir. Ee, ve dişil enerji aynı zamanda dönüşüm de geçiriyor. Aslında bu dönüşüm zaten bu imparatoriçenin özelliklerinin tamamının açılması için kendisinde, e, tamamen artık kendi öz değerini, öz sevgisini uyanması için bu dönüşümü yaşıyor, bu uyanışı yaşıyor aslında. Ama yine dediğim gibi böyle bir mesaj da verdi. Ee, çevrendeki insanlara karşı dikkatli ol. Ee, yeni bir şeyler öğrenebilirsin. Bu dönüşümü tetikleyebilir ve kafa karıştırabilir. Bakın kupa yedilisi. Kafa karıştırabilir. Ee, seçim yapmanız gerekebilir sevgili dişil enerji. Ee, ve o seçimi yapmakta zorlanabilirsiniz. Ee, belki ya bu, bu söyleyeceğime herkes uymayabilir. Yani bu herkese uy, uymayabilir ama belki çok gerçekten dostum dediğiniz, güvendiğiniz birisinin bir konuda size yalan söylediğini öğren, öğrenecek olabilirsiniz. Veya da böyle bir spesifik bir şey olmasa bile genel olarak sizin hayır demeniz gereken, sınır koymanız gereken bazı insanlar olabilir. Başka insanlara karşı kendinizden çok fazla ödün veriyor olabilirsiniz. E, bu da sizin kendi hakkınıza girmenize e, sebep oluyor e, olabilir. E, ama ve aynı zamanda sizin önünüzde engel teşkil eden, sizin yolunuzu, yolculuğunuzu da uzatıyor olabilir. Yani yolculuğu sadece eril ve dişilin e, hal ve hareketleri uzatmaz. Başka mesela başka insanlar, mesela dişil genellikle çok verici olan taraftır. Sadece eril için değil. Başka insanlara karşı da sürekli vericiyse, sürekli e, işte her şeye evet diyorsa, hayır demeyi, sınırlar çizmeyi bilmiyorsa kendi hakkına girer. Öz değerinden düşürür, öz sevgisinden azaltır. E bu da yani yolculukta e, uzamaya, uzamalara sebep olabilir. Çünkü başka insanlara bile hayır diyemiyorsan e, yeri geldiğinde e, yani ikiz alev dual ruh eril için de hani sınır koymayı e, bilemeyecek demektir. İşte sistem bunu desteklemiyor olabilir. O yüzden e, siz sevgili dişiler kendi önünüzde engel lütfen oluşturmayın. Özellikle başka insanlara karşı. Yani. Evet, böyle bir mesaj geldi. Bakın deste altında da asılmış adam geldi. Gerçekten de başka insanlarla olan ilişkileriniz sizin bu yolculukta biraz daha böyle sürecin uzamasına sebep oluyor olabilir.
İkiz alev erile, dual ruh erile sınır koymak derken de yani sonuç olarak evet bu ruhsal bir aşk, ilahi bir aşk, Allah aşkını da çok fazla güçlendiren bir aşk ama geri geldiğinde gerçekten biz o çok sevdiğimiz kişiye de bazı sınırlar koymak zorunda olabiliyoruz. Bunu o yüzden söyledim. Ve anahtar kartı geldi, çözülmeler. Bakın yılan. Gerçekten yani net şöyle bir durum var. Çözülmeleri, anahtarı yılanın üstüne attı. Dişil enerjinin hayatından birisi gidiyor. Ve bu kişi dişil enerjinin kuyusunu kazmaya çalışan birisi olabilir. Alttan alta. Belki de dişil enerji bunu hissediyordu zaten. Bu, bunun da bir karması olabilir, bir sınavı olabilir dişil enerjinin. Bu kişi artık gidiyor ve tam böyle mektup kartı da geldi bakın. Bu kişi, bu bir negatif enerji olabilir ve erille olan e, yolculuğuna engel koyuyor olabilir aslında. E, bu kişi dişil enerjinin hayatından çıktıktan sonra bir mesaj, mektup kartı geldi. İşte o zaman beklediği iletişimi erilden alacak olabilir dişil enerji. Ve bu sefer böyle sadece e, mesajla bitecek bir iletişim değil, e, devamının da geleceği bir iletişim, hayatında köklenmelerin e, yaşanacağı bir iletişim başlangıcı ve devamı olabilir. Ama bakın bu yılana dikkat. Bu boşuna çıkmadı. Ee, burada tarot kartları da söyledi. Bir kişi veya bir konu veya da bazı kişiler, bilmiyorum, eğer çalışıyorsanız belki iş yerindeki birileri sizin enerjinizi düşürüyor olabilir. Mutlaka çok büyük bir kötülük yapmasına gerek yok. Sizin enerjinizi aşağı çekiyor olabilir. E, karanlık bir enerji, negatif bir enerji olabilir. Bunu bilinçli yapması gerekmiyor. Ama işte bu e, ikiz alev dual ruh yolculuğunda süreci uzatan, engel, yani e, belki çok büyük olmasa da yine de engel teşkil eden bir enerji olarak geldi. Buna dikkat edin lütfen. Ve bakın dişil enerji, yine dağ kartı geldi size de. Sizin hayatınızda da yine aynı şeyi söyleyeceğim ama bu yolculuğa engel teşkil eden, sizde blokajlar oluşturan, enerjinizi aşağı çeken birisi veya bazı konular var. Bu konuları halletmeniz gerekiyor olabilir. Bu ailevi konular da olabilir. Parasal mevzular da olabilir.
Ve sonra siz işte sonra siz beslenmeye ve e, gelişmeye, işte o imparatoriçe enerjisine e, geçmeye başlayacaksınız. Aslında sistem sizi çok güzel destekliyor, besliyor, arkanızda. Aslında korunuyorsunuz da. Ama işte e, eğer ki bu bir negatif enerji ise ki öyle geldi, bu enerjinizde dalgalanmalar oluşturuyor. E, şöyle bir şey de olabilir bakın. E, mesela bazılarınız eğer ki e, bir süredir aşk ve sevgiyi hissedemiyorsa, e, çevredeki insanların enerjilerini aura bedeninize topladığınız için o negatif enerjileri, e, o yüzden de bu sevgiyi ve aşkı hissedemiyor olabilirsiniz. Bu da etkiler. O yüzden aslında e, dalgalanmalar da olur yani duygu durumunda. E, o aşkın, sevginin uykuya dalması da olur. Kalbin kapanması diyeceğim ama zaten çakra kapanmaz. E, ama mecazen mesela kalbinizin kapandığını hissedebilirsiniz. İşte bunu sadece e, erilin davranışları sebep olmayabiliyor. Başka insanlar mesela çevrenizde sürekli işte dünyevi konulardan e, sohbet eden, işte sizin enerjinizi aşağıya çeken, e, size değersizlik yükleyen birileri varsa ve siz kendinizi bu kişilere karşı koruyamıyorsanız işte bu da sizin duygularınızın azalmasına, o duyguların e, o duyguları hissedememenize sebep olabilir. Mutlaka erilin yapacağı bir şey e, sebep olacak diye bir şey yok. Lütfen dikkat edin. E, ve Medcezir kartı geldi. E, aslında şöyle, zaman zaman gelgitli e, duygu durumu veya genel olarak hayatınız gelgitli olabilir. E, ama bunlar e, dalgalanma, medcezir. Bir tane daha çekelim. Ama siz bir sıçrama yaşıyorsunuz. Hayatınızda daha üst, daha güzel bir noktaya sıçrıyorsunuz ve bu tabii ki bu yolculuğu da olumlu bir şekilde etkiliyor sevgili dişil enerji. Evet. Peki, hmm, dolunay ve tutulma enerjileri bu şekilde geldim. Sevgili dişil enerjilerinde hayatının bu hayatındaki bu durumlara ışık tuttu. Yani dikkat etmeniz gereken konular bunlar. Bilmiyorum ne kadar uyumlandınız. Şimdi birazcık perilerden bu sefer peri destemi çıkartmıştım. Mesajlar alalım. Her iki taraf için de.
Önce eril için alalım. Seyahat dedi. Yaklaşan bir seyahatin olumlu açılardan hayatı değiştiren bir olay olduğu ortaya çıkıyor. Seyahate çıkabilir ve bakın bu hayatını değiştiriyor. Bu seyahatte dişil enerjiyle ilgili, özellikle bu yolculukla ilgili, aradaki bu bağ ile ilgili işaretler alabilir. Kalbi açılabilir böyle. Ee, düşünebilir seyahat sırasında gerçekten hayatını ve dişil enerjiyi çokça düşünebilir. Düşünme fırsatı bulabilir ve sonbahar dedi. Sonbaharda her şey bir araya gelir ve sen harika bereket hasatları biçersin. Ee, evet, zaten sonbahar dönemine girdik zaten Eylül ayında. Ee, sonbaharda işte bu e, dişili tamamen artık gündemine alacağı ve e, çok derin düşüncelerde olacağı dişille ilgili ve bu bir seyahatle de başlayabilir, özellikle seyahat durumuyla ve artık gerçekten e, karar vereceği bir sürece girmiş ve eğer ki e, bunu belki belli ediyordu, belki belli etmiyordu ama özgüven eksikliği varsa dişiyle ilgili, mesela dişili çok kırdıysa ve adım atmaktan çekiniyorsa, inançlarını savun ve ancak gerçekten istiyorsan evet de. Kalbindeki gerçek isteğinin dişil olduğunun farkına varmak ve kendine güvenerek adım atmak. Belki de gerçekten bir özürle gelecek olabilir. Çok muhtemel böyle bir ihtimal. Peki. Dişiller için de bir mesaj alalım. Yeni kariyer dedi bakın dişil enerji. İşinin odağı olumlu, yeni ve başarılı bir doğrultuda değişiyor. Belki bazılarınız terfi alacak olabilirsiniz. Belki bir değişiklik olacak olabilir ama olumlu anlamda. Çevreniz değişecek olabilir işte. Çevrenizin değişmesi sizin hayatınızı da ıı, radikal olarak değiştirecek olabilir. Ve şifa, şifa alan şifacı dedi dişil enerji. Şifa enerjisi seni ve bu durumu kuşatıyor. Evet, e, sizi kuşatıyor. E, kalbinizdeki aşkı kuşatıyor. Bu bağlantı şifalanıyor, iyileşiyor. E, ikiz alev veya dual ruhunuzda zaten e, aradaki bağdan dolayı iyileşiyor ve şifalanıyor. Sizin için şifalandırıcı bir süreç başlamış ve güç sende dedi. Bakın güç sende. Bu durumu çözüme kavuşturmak için yeteneklerini kullan, bunu yapabilirsin. Evet, bir kere her şeyden önce olumsuzluk çalıştırmamak, olumsuz düşünceler çalıştırmamak, az önce çıkan konulara dikkat etmek, insanlarla sınır koymak gerekiyorsa, Kendi kendimizi öncelemek, yani kendi hakkımıza girmemek, kendi değerimizden başkasına vermemek. Yani bu başkasıyla paylaşmamak bencillik manasında değil. Eğer ki bir başkası bizim sınırlarımıza müdahale ediyorsa, bizim kendi hakkımıza girmemize sebep olacaksa orada işte dur demek. Ve bu güç, güç sende diyor, güç sende. Ve sen bir şifacısın. Önünde yeni imkanlar var. Hiç korkma. E, kaybetmeyeceksin. Ve sen şifalandıkça, gücünü eline aldıkça ikiz alev eril de şifalanacak. Daha çok gündemine e, seni alacak sevgili dişil. Evet, böyle mesajlar geldi. Dolunay ve tutulma etkilerinde. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım doğru mesajlar sizlere gelmiştir. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.